Evet arkadaşlar, yedi ileri D S G bir mekatroniğimiz hidrolik boşluk pompa koruması arızası veriyor. Gördüğünüz gibi iç gövde çatlak. Çatlak gövdeden yağı dışarıya veriyor direkt köpürterek. Şimdi bunun, ee, iç gövde değişimini yaparaktan onarımını yapacağız. Evet arkadaşlar, hidrolik pompa arızası veren bir mekatroniğimiz. Şimdi mekatroniğimizi dağıtmaya başlıyoruz. Hidrolik pompamızın basınç tüpü, hidrolik yağ pompası ve elektronik hidrolik pompa motorumuz. Şimdi arkadaşlar, arıza veren parçamız hidrolik gövdemiz. Yani şu gövde çatlak, çatlak olduğu için de basınç tutmuyor. Aynı zamanda solenoidlerimiz, basınç solenoidlerimiz, kavrama solenoidlerimiz ve vites solenoidlerimiz var. Şimdi iç gövde değişimini yaparaktan aracın arızasını gidereceğiz.